Meryem!
Özür dilemene gerek yok. Babanın nasıl bir adam olduğunu biliyorum. Acı tecrübelerle öğrendim.
Ben de öyle öğrenmiştim. Ama inan beni bile her gün şaşırtmaya devam ediyor. Babanla güzel anıların olduğu için çok şanslısın. O nasıl?
İyiye gidiyor. Bugün Haldun Bey'in yeni kliniğine alıyorlar.
İlerleme var yani.
Öyle.
Umarım yakın zamanda yeni güzel günleriniz olur. Çıktığında babanı eski evine götürebilirsin, biliyorsun değil mi?
O zamana kadar o kadar para kazanabileceğimi düşünmüyorum. Teşekkürler.
Yok yok, bu oğlanın bir düşündüğü var. Bu bir şey kuruyor, bir şey düşünüyor ama neyse artık. Yani başımıza bir iş gelmeden şu düğünü yapsaydık iyiydi.
Evden aradılar efendim. Şan hocası gelmiş.
Ne hocası?
Şan hocası. Tülin Hanım'ı çalıştırmaya.
La havle vele. Ya bunların hepsini koyup yurt dışına kaçsaydım iyiydi ha. Kurtulacaktım vallahi.
Ne yapalım efendim?
Ne demek ne yapalım efendim? Çocuk oyunu mu bu ya? Ha? Yurdaer Sargun'un karısı bu yaştan sonra sahnelere dönsün, maskara mı olayım? Beni onun bunun yanında konuşturuyorsun.
Uzatmışlar dersi. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Hoca beğendi galiba.
Kostümü mü?
Şimdi bir altı sesten.
Hocam paslanmış mıyım ben biraz?
Paslanmak ne demek? Olur mu?
Hocam size telefon var.
Telefon mu?
Evet, beyefendi rica ediyorlar.
Allah Allah. Buyurun. Ama gayet iyi. Hatta iyiden de öte. Bence hiç bırakmamalıydı sahneyi. Tamam. Tamam efendim. Rica ediyorum bağırmayın. Peki. Evet, anladım. Benim asistan. Cepten ulaşamayınca.
Devam edelim o zaman hocam.
Ma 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 ma.
Bir daha alalım.
Olmadı mı?
Alalım.
Tabii yıllar geçti. Ma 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 ma. Hocam sabahtan beri bir kere tekrar etmedik bir şeyi. Yorulmuş olabilir miyim ben acaba?
Alalım.
Hocam, siz telefona gitmeden önce ben size paslanmışım mıyım diye sorduğumda siz bana paslanmak ne demek demiştiniz.
Dedim değil mi?
Dediniz dediniz. Hem de böyle iştahlı güzel bir yemek yer gibi elinizle kolunuzla.
Paslanmak ne demek? Bitmişsiniz diyecektim.
Ne?
Rezil olmak istemiyorsanız bir daha adım atmayın sahneye.
Siz ciddi misiniz?
Mecburum. Mecburum bunu size söylemeye.
Ben de bayılırım o filme. Belki birlikte izleriz bir gün. Tülin, iyi misin? Gelirken yönetmeninden imzalı DVD'sini getiririm. Gelirken? Londra'dan gelirken gibi gelirken mi? Ne oldu ya? Seni görmek için sabırsızlanıyorum. Oha! Resmen geliyor. Allah'ım resmen geliyor. Sonunda göreceğim. Ya geldim. Sakin, sakin.
Benim. Sakin ol.
Ne işin var senin burada?
Mesajlarıma cevap vermiyorsun. Ha? Telefonlarıma da geri dönmüyorsun. Öyle ben gidiyorum deyip kaçmak var mı?
Anahtarı ver.
Böyle saçmalama yapmadığım bir şey için.
Sana inanmıyorum, anahtarlarımı ver.
Buraya niye geldiğimi biliyor musun?
Kontrol etmeye. Acaba seni ele verdim mi diye bakmaya. Evine de girerim, sana her şeyi yaparım demeye getiriyorsun.
Yanlış. Buraya seni sevdiğim için geldim. Seni arzuladığım için.
Defol git. Ben senin yüzünden kendimden nefret etmeyeceğim artık. Defol git bu evden.
Benden öyle kolay kurtulabileceğini mi sanıyorsun?
Ya zor olsun, umurumda değil. Ben senin hayatında kalanlara neler yaptığını anladım artık. Senin oyuncaklarından biri de olmayacağım. Çık!
Yanlış yapıyorsun beni.
Defol, defol bu evden dik!
Sen de beni seviyorsun.
Çık, çık, çık!
Sen de beni istiyorsun.
Çık bu evden!
Ya inkar etme şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.